Seyirciler, Business Channel Türk TV ekranlarından merhaba. Konuğumuz kıdemli idari işler uzmanı Burak Akçay. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Merhabalar, bize kendinizden bahseder misiniz?
Tabii, hızlıca bir giriş yapmaya çalışayım. Burak Akçay, 40 yaşındayım, evliyim, iki çocuğum var. Yaklaşık 20 yıllık bir iş hayatım var. Farklı alanlarda çalıştım. Kocaeli'de yaşıyorum. Bu şekilde anlatabilirim şimdilik.
Çok tebrikler, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Peki idari işler konusuna ilginiz nasıl başladı? Bir kırılma anı, bir dönüm noktası yaşadınız mı?
Evet, bir kırılma anı oldu. Tam dediğiniz gibi. Nasıl? Otomotiv sektöründe çalışıyordum ve otomotiv sektöründe iş güvenliği uzmanıydım. Otomotiv sektörü çok aktif, hızlı bir sektördür ve orada iş güvenliği uzmanı olmak, zaten iş güvenliği uzmanlığı çok zor bir işken otomotivde olmak çok çok daha zordu ve bu süreç beni bayağı bir yormuştu. Kendi kendime düşünürken ya burada bir dönüşüm, bir değişim yapmam gerekir diye düşünürken karşıma bir fırsat çıktı. Otomotivden ilaç sektörüne, şu anki çalıştığım firmamdan bir teklif geldi ama idari işler uzmanlığıydı. Açıkçası benim için de yapabilir miyim derken hızlı bir kararla geçiş yaptım. Memnun muyum? Çok memnunum, çok şükür.
Şahane, bu da çok önemli.
Evet.
Peki neler yapıyorsunuz? Verdiğiniz hizmetler, çalışmalar hakkında bilgi verir misiniz?
Hı hı. Yine yaptığımız işlerden bilgi vermek gerekirse, idari işler uzmanlığı çalışanlarınızın, sizin müşterinizin olduğu bir iş aslında. Sürekli onları memnun etmeniz lazım. Neden? Çünkü ne kadar memnun olurlarsa o kadar motivasyonları yüksek oluyor ve bu iş yerindeki performanslarına yansıyor.
Müşteri memnuniyetini de getiriyor, çalışan memnuniyeti.
Bu aynen öyle, aynen öyle. Bizim müşterimiz çalışanlar ve firmamızın müşterilerine o hizmeti sağlamak adına.
Evet.
Bunun için ne yapıyoruz? Yemek, servis <clears throat> gibi ana kollardan tutun, güvenlik, peyzaj gibi ince noktalara kadar birçok çalışmamız var. Bunlardan birincisi yemek konusu. Yemek konusundan bahsedeyim. Daha doğrusu şöyle bahsedeyim. Biz 3 idari işler uzmanıyız. Çalıştığımız firmamızda her birimizin bir iş ayrımı var, iş paylaşımı var. Benim yaptığım işler arasında yemek, peyzaj ve haşereyle mücadele var. Yemek konusunun detayından bahsedeyim. Çünkü çalışanların yan haklarda en çok önem verdiği şeylerden bir tanesi yemek. O günkü <laughs> evet, o günkü yemekten memnunlarsa evet o günleri güzel geçiyor.
Kesinlikle.
Ama o günkü yemekte bir sıkıntı varsa, memnun değillerse gerçekten bu performanslarına yansıyabiliyor. Yemek konusunda ne yapıyoruz? Detaylı bir şartnamemiz var. Yani et gramajlarından tutun hangi gün ne verileceğine dair yemek firmamıza bunu çalışmasını yapıyoruz ve bunu uyguluyoruz. Bunların arasında ne var? Sadece bunlar değil. Her perşembe, yani her perşembeden ziyade haftanın iki perşembesi özel günler yapıyoruz. İşte Meksika gününden tutun, Antep yemekleri gününe kadar çok geniş kapsamlı özel gün çalışmalarımız var. Bununla birlikte sokak lezzetleri dediğimiz corner lezzetlerimiz var. İşte lahmacundur, hamburger menüdür, tantuni gibi şeyler yapıyoruz. Müzikli veya müziksiz, canlı müzik gibi düşünün. Yani çalışanlarımızı bu şekilde motive etmeye çalışıyoruz.
Ne güzel.
Servis konusunda ise servislerimizin yaşından tutun modeline kadar en ince ayrıntısına kadar detaylı bakmaya çalışıyoruz. Detaylı ilgilenmeye çalışıyoruz. Neden? Çünkü çalışanlarımız yeri geliyor günün 2 saatini, 1 saat geliş, 1 saat dönüş olmak üzere vakitlerini serviste harcıyorlar. Ve buradaki konforlarına çok çok önem veriyoruz. Dolayısıyla servis konusunda da çok detaylı çalışmalarımız oluyor.
Ne güzel. Gerçekten çalışanlarınız şanslı bu durumda. Ne güzel.
Umarım öyledir. En azından şunu söyleyebilirim. Onların memnuniyeti adına elimizden gelen ne varsa yapmaya çalışıyoruz.
Çok önemli bir şey. Bu çünkü çalışan aidiyetini getiriyor.
Gerçekten de öyle. Şu bakımdan da şanslıyız. Yönetimimizin bu konuda sınırı yok. Yani çalışanımız neyden memnun olacaksa bazen bizim önerilerimiz oluyor.
Ne güzel.
İşte şunu yaparsak bu güzel olur. Bir engel yok. Hatta ve hatta bazen durağanlaştığımız, stabil duruma geçtiğimiz durumlarda yönetimimiz bizi zorluyor. Bir şeyler yapalım, çalışanımızın motivasyonunu arttıralım, yeni şeyler yapmaya çalışalım gibi bizi zorlayan yönetimimiz var.
Yapın, bir etkinlik yapın.
Dediğiniz gibi o bakımdan çalışanlarımız şanslı diyebilirim.
Ne güzel. Şahane. Peki sizin önde gelen kişisel ve mesleki özellikleriniz nelerdir?
Yine aslında yani şu soruya şöyle şekilde cevap vermeye çalışayım.
Hı hı.
Ülkemiz şartları gereği özellikle benim yaşımdaki Y kuşağı dediğimiz kuşakta daha küçük yaşlardayken çocuklarda şu bilinç vardı. Aman oğlum altın bir bilezik tutsun, bir yerde yetişsin, çalışsın, çıraklık vesaire derken genellikle her çocuğun ya da ailenin o dönem aklına gelen bir endüstri meslek okusun, koluna altın bileziğini taksın, sonrasına bakarız mantığı vardı. Evet, o dönem daha orta 2'deyken ben endüstri meslek elektrik okumam lazım diye planlar yapıyordum. Ve netekim de endüstri meslek elektriği kazandık bir şekilde. 3 yıl elektrik okuduk. Akabinde babamla bir <laughs> inatlaşma uğruna üniversite okumam lazım dedi. Aslında babam beni zorladı. Oğlum üniversite oku, üniversite oku. Çünkü babam işçi emeklisi bir insandı ve tabii ki haliyle oğlunu iyi yerlerde görmek istiyordu. Ama endüstri meslek okumanın şöyle bir handikapı vardı. Üniversitelerde geçiş imkanınız çok fazla yoktu.
Maalesef. Puan açısından bir dezavantaj.
Aynen öyle. Yani o bölümü tercih ettiğiniz anda puanlarınız otomatikman geri çekiliyordu.
Maalesef.
Ben 4 yıllık ne okuyabilirim derken önüme beden eğitimi ve spor yüksekokulu çıktı. 4 yıl. Fiziksel şartlarınızla kazanabileceğiniz bir bölümdü ve ben o dönemki yine şansım şuydu. 2 yıl, 3 yıl çalışan arkadaşlarımın arasında 1,5 ayda girip kazanma şansım oldu.
Ne güzel.
Neden? Fiziksel bir yatkınlığım vardı diyeyim.
Süper.
Öyle bir şansım oldu. 4 yılda Beden eğitiminde rekreasyon bölümü okudum ve rekreasyon gerçekten çok kapsamlı bir bölüm. İnanın bölüm içerisinde her türlü eğitim size veriliyor ve Kocaeli Üniversitesi'nde okudum. Hocalarımız bakımından çok şanslıydık. Çok güzel bir eğitim aldık. Ama yine Türkiye şartları gereği hani okuduğunuz işi yapamazsınız derler ya. Karşıma bambaşka bir şey çıktı. İş güvenliği uzmanlığı. İş güvenliği uzmanlığında yaklaşık bir 15 yıl kadar çalıştım. Tabii oraya girişim de çok maceralı oldu. Hemen okul bitti. Arkadaşımla birlikte okuldan diplomamızı aldığımız gün, çıkışımızı aldığımız gün diyeyim daha doğrusu. Hemen askerlik şubesine gittik, dilekçe verdik. Bir an evvel bizi askere alın. 5,5-6 ay aradan çıksın istedik. Çok şükür işimiz orada da rast gitti. Ama askerden dönünce hemen bir boşluğa düştük.
İş arayışları.
Endüstri meslek elektrik, beden eğitimi, rekreasyon, ne yapabiliriz? Hayatın gerçekleriyle karşılaştık. Tam o anda çok şükür ki ablamın eşi, yaşam koçum diyebilirim. Kendisine buradan yine teşekkür ediyorum.
Ne güzel rol model size.
Aynen öyle, rol model. Aldı beni karşısına oturttu. Burak, ne yapabiliriz? İşte önünde böyle seçenekler var. 3 tane seçenek. Kendi işinde bana bir iş imkanı sundu ve burada ambar görevlisi, ambar depo görevlisi, kalite kontrol teknikerliği ve o dönemki adıyla, daha Türkiye'de çok yeniydi, bahsettiğim dönem 2007 yazları, Safety Watcher diyorlar burada dedi. Safety Watcher dediği yani ne abi? İşte çalışanların iş güvenliğinden sorumlu olacaksın dedi. Evet, Türkiye'nin aslında iş güvenliği kanunu çok geçmiş. 60'lı 70'li yıllardan gelen bir kanun vardı ama kültür olarak daha henüz oturmamış bir şeydi ve eniştem bana şunu dedi.
Uzaktı. Evet.
Bak bence dedi bunu seçerim dedi. Bunun bence dedi geleceği var dedi.
Ne güzel.
Safety Watcher, iş güvenliği. Netekim de o işi yaptıktan sonra yaklaşık bir 3-4 yıl kadar bu şekilde çalıştım. Sonra Türkiye'de gerçekten iş güvenliği adına bir dönüşüm oldu. 2010-2012 yılları arasında yeni kanun çıktı, yeni tüzükler çıktı ve iş güvenliği uzmanlığı sınıfları çıktı. C, B, A. Beden eğitim mezunuydum. Bunu yapabilmek için ne yapmam lazımdı? Bir yandan okurken bir yandan evlendim. Bir yandan da bu işi sürdürmem gerekti. Tekrardan üniversite sınavlarına girdim. Tekrardan bir bölüm kazandım. İş güvenliği uzmanlığı. 2 yıl tekrardan onu okurken iş güvenliğine giriş yaptım. 15 yıllık bir macera, biraz yorucu bir maceraydı. Nitekim bunların arkasında sorunuzun cevabına gelecek olursam, buralarda kazandığım tecrübeler idari işler uzmanlığında karşıma çıktı.
Ne güzel.
Gerek mekanik, gerek insanların işte rekreasyon dediğimiz ihtiyaçlarını karşılamak ve iş güvenliği uzmanlığından gelen tecrübeyle birleştirdik.
Birleştirdiniz. Harika.
<clears throat>
Sizi donanım sahibi bir insan yaptı.
Yani nacizane
Çok farklı özelliklere sahip olmak önemli, yönlü bir insan olmak.
aynen öyle.
Çünkü idari işler de onu gerektiriyor.
Aynen öyle. Gerçekten öyle. Gerçekten öyle.
Doğru.
O bakımdan evet.
İnsan ilişkileri olsun, değil mi? Birçok konularda yetkinlik gerektiriyor.
Evet.
Ne güzel.
Evet.
Peki geleceğe dair vizyonunuz, hedefiniz nedir?
Geleceğe dair vizyonumuz aslında ülkemiz demeyeyim buna, globalde dünya pandemiden sonra bir dönüşüme girdi.
Hı hı.
Biz öyle bir kuşaktaydık ki bizim az önce oğlum yanımdaydı, aşağıda onu anlatıyordum. Ya bizim çocukluğumuzda ben senin yaşındayken televizyonun sesini açmak için giderdik, tuşla basardık, kumanda yoktu.
Tabii. Doğru.
Babalarımız siyah beyaz televizyondan başladı ve şu anda plazma dediğimiz, LCD dediğimiz, hatta belki yakın süreçte daha farklı teknolojileri görecek. Çok kısa bir vadede.
Evet.
Pandemiden sonra ne oldu? Artık hayatımıza yapay zeka girdi. Yapay zeka ile entegre olup mesleğimizi sadece bizim özelimizde değil, herkesin ya bu sürece uyum sağlaması lazım. Yani ileriye dönük vizyonumda diyeyim. Bu sürece uyum sağlamak var. Bu sürece uyum sağlayan kazanacak. Bu sürece uyum sağlayamayan elenecek.
Kesinlikle. Elenir.
Doğal seleksiyon diyelim yani.
Doğru, kesinlikle güzel bir metaforla açıkladınız.
Evet.
Peki kimler bu alanda başarılı olabilir? Hangi yetkinliklere sahip olmak gerekir?
Ya yine dediğim gibi buna ne kadar uyum sağlayan insan ne kadar uyum sağlarsa o kişiler başarılı olacak.
Hı hı.
Bunun yanında da çalışanlar o kadar memnun olacak diyeyim.
Burak Bey, sizinle sohbet çok keyifliydi fakat programın sonuna yaklaştık. Son olarak izleyicilere iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Bilmukabele benim için de burada olmak çok güzeldi. Dediğim gibi beni burada ağırladığınız için çok teşekkür ederim. İzleyicilere bir mesaj vermek gerekirse, evet, hızlı bir hayat yaşıyoruz, hızlı bir geçiş. Öncelikle herkese şunu söyleyebilirim. Memnun olacakları işi yapmaya çalışsınlar. Her ne kadar Türkiye şartlarında zor olsa da bu kararı vermek lazım. Memnunlarsa hem yanındaki insanları memnun ederler, hizmet verdikleri kişileri memnun ederler. Gerek bir yönetime bağlıysa onu memnun ederler. Memnun değillerse bundan kimse karlı çıkmıyor. Açık söyleyeyim. Eğer bir kazan kazan ilişkisi olacaksa mümkün olduğu kadar memnun olacakları işleri yapmaya çalışsınlar.
Harika bir mesajdı.
Teşekkür ederim.
Katılımınız ve önemli açıklamalarınız için teşekkürler ve daha nice başarılar.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim. Bir mukabele sizin için de.
Çok mersi. Bugünkü konuğumuz kıdemli idari işler uzmanı Burak Akçay idi. Sevgili seyirciler, sağlıklı ve mutlu günler dileriz. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.